Devriye görevi yapan polislere silahlı ve molotoflu saldırı düzenlendi. Ekipler de karşılık verince çatışma çıktı. Dakikalarca süren çatışma sonrasında on yedi yaşındaki bir gösterici öldürüldü. Görüntüler Esenler Tuna Mahallesi'nden ya da bilinen adıyla Karabayır Mahallesi. Saatler akşam on biri gösteriyordu. Mahmut Bey Caddesi üzerinde toplanan yüzleri maskeli örgüt yandaşları korsan gösteri yaptı. on beş yirmi kişilik grubun ellerinde molotof, el yapımı parça tesirli bomba ve havai fişekler vardı. Göstericiler devriye görevi yapan motorize Yunus ekibinin geçişi sırasında ateş açtı. Ardından da peş peşe molotof ve el yapımı patlayıcılar atıldı. Terör saldırılarından dolayı teyakkuz halinde olan ekipler saldırıya anında karşılık verdi. Bölgede çatışma çıktı. Esenler karıştı. Göstericilerden on yedi yaşındaki Fırat Elma öldürüldü.
Bu tip o, gösterilere katılıyor muydu oğlunuz?
Yok, kesinlikle. Ben katılsaydım o da katılacaktı. Katılmamış, şimdiye kadar katılmamış.
Yani uyarıyor muydunuz siz hani gitmeye?
Ya şimdi yani öyle bir şeyi yoktu ha. Çalışıyordu, kendine çalışıyordu çocuk.
Saldırı polisi alarma geçirdi. Çok sayıda ekip bölgeye sevk edildi. Takviye ekiplerin bölgeye ulaşmasıyla ara sokaklara kaçan grup dağıldı.
Abi yok, altı yüz yetmiş bir, altı yüz seksen dokuz, yetmiş iki ve diğer ara, açılan ara sokaklar kontrol edildi.
Çatışmada öldürülen on yedi yaşındaki Fırat Elma'nın cesedi otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
Hemen böyle damgalamak bu kadar mı kolay yani? Öldürüldüyse tamam terörist. Böyle şey mi olur ya? on altı on yedi yaşındaki bir çocuktan terörist mi olur? Yok efendim molotof atmış. Ya kardeşim molotof attıysa yakalayabiliyorsan yak. Yakın mesafede niye kurşun sıkıyorsun? Cezası neyse ver.
Olay yeri yakınlarında bulunan patlamamış bir bomba ise bölgeyi yeniden hareketlendirdi. Bomba imha uzmanları çağrıldı. Çevre güvenliği alındıktan sonra göstericilerin kaçarken bıraktığı bomba etkisiz hale getirildi. Yaşanan çatışmanın ardından bölgede operasyonlar başlatıldı. Terör timleri ve çevik kuvvet ekiplerine ağır silahlı özel harekat timleri de destek verdi. Polis helikopteri de havadan takip başlattı. Operasyonlar sonucunda yüzleri maskeli dört zanlı yakalandı. P K K'lı olduğu öğrenilen şüphelilerin üzerinden on adet molotof kokteyli ve parça tesirli el yapımı bomba çıktı. Şüpheliler sorgulanmak üzere emniyete götürüldü. Çatışmanın devam ettiği dakikalarda Taksim metro istasyonunda da bomba paniği vardı. Şüpheli çanta nedeniyle metro seferleri durduruldu. İstasyonda bulunan yolcular önlem amacıyla dışarıya çıkarıldı. Metroyu kullanmak isteyen vatandaşlar Osman Bey ve Şişhane istasyonlarına yönlendirildi. Olay yerine giden bomba imha uzmanları çantada herhangi bir patlayıcıya rastlamadı. Bunun üzerine metro seferleri normale döndü.
Bu arada H D P Parti Meclisi üyesi Bercan Aktaş, Şemdinli'de şehit olan Özel Harekat Komiseri Ahmet Çamur hakkında sosyal paylaşım sitesi Twitter'da paylaştığı mesaj nedeniyle terör örgütü propagandası yaptığı gerekçesiyle tutuklandı. Bercan Aktaş, şehit Ahmet Çamur'la ilgili Twitter'dan Şemdinli'de polis Özel Harekat Komiseri Ahmet Çamur etkisiz hale getirilmiştir ifadesini kullanmıştı.